Asya'da gelebilir mi?
Asya'ya büyük olur ama çocuk çok kırk elli yaş grubu.
Ha.
Hadi geç. Karşıma geç. Hadi vur bakayım. Biraz uzaktan atıyorum. Hah. Harikasın. Haydi vur. Buraya bak. Haydi gel. Seni öğrendiklerini sen Asya'ya öğreteceksin. Hadi geç bakalım. Aferin Nuriye kız. Aferin benim kızıma. Harikasın. Heh. Al. Harika. Al. Hadi geç bakalım. Burçin. Kal orada. Heh. Evet, vur karşıya. Evet. Haydi. Evet.
Asya bu arada kaçırmadım. Kaçırmadım.
Şöyle vururken biraz yan dön. Ha öyle dön bak. Böyle vurarak ha. Biraz hareket ha. Hareketli, harikasın. Bravo vallahi. İlk sefer olmasına rağmen harikasın ya. Vallahi bravo. Geç kız. Asya çık. Hadi yavaş yavaş, acele etmeden. Ha. Karşıya. Omzuna, omzuna at. Ha. At sırtına. Harikasın. Harikasın. Bak acele etme. Bir şeyi ispatlamak zorunda değilsin. Çalışmaya geldin. Onun için kimisi çok kasılıyor böyle vuruyor. Hayır böyle rahat ol böyle. Vur. Vuramazsan bir tane daha atarız. Vuramazsan bir tane daha atarız. Tamam mı? Annen okulda nasıl sabır ediyor öğretmek için saatlerce. Onun gibi. Haydi aferin. Nuriye geç.
Ben biraz
Harikasın Nuriye. Ha. Harika, güzel vuruyorsun. Aferin. Ben kapmışım bunu. Dört aydır mı oynuyor?
Daha fazla.
Daha fazla. Aferin. Ha. Hadi gelsene, neredesin? Geç. Hadi geç geç, sen de bakma hocam. Haydi. Evet, ben kötü attım. Evet. Hocam böyle bu sol elimizle bak alıyoruz. Ha, bak şöyle bir duruşumuz var, tamam mı? Ha. Sonra düzeliyor. Yani böyle duruyoruz ya. Hop. Hani folklor oynar gibi bak. Hop. Ha.
Sevmem. <laughs> Ama bunu yapabilirim.
Hadi. Hadi hadi buraya bak. Oraya geçti. Haydi. Harika. Haydi. At omzuna, sırtına at.
Harikasın, vur. Heh. Buraya bak sen hep. Haydi. Evet geç. Evet gelme, orada dur. Heh. Omzunu at. Harikasın. Heh. Asya, come on baby.
Hocam siz uzaktan atarken ben böyle atamadım ama dün. Niye öyle? Çok
A ağır ağır. Bunları iyi açacaksın, sonra açacaksın. Acele ediyorsun. Heh. Hadi.
ters geliyor çünkü uzaktan topu.
Atışlarını seyredeceğim. Ben nerede hata yaptım diye şey yapacağım. Aferin Asya'ya. Geç bakalım. Bak bu kızı seyret. Bu bayağı çalışmış bak. Bu bayağı eskiden beri oynuyor bak.
Evet evet, o bizimle hep ya katılıyordu zaten.
Dersleri de iyidir bu kızın. Öyle mi? Hadi geç bakalım. Büyük anne hadi. Haydi. Rahat ol, bekle. Raketi sapından tut bakayım. Ha. En sapından tut. Bekle. Ha. Evet gel. Harikasın. Ha. Bak ritmi tutturdun mu? Bekle. Ha. Evet işte bak. Görüyor musun Asya nasıl vuruyor? Ha? Vurabiliyor mu? Haydi bakalım değiş. Hadi. Evet. Haydi vur. Kimde sıra? Asya at topu. Ha, ayağında top olmasın hiçbir zaman. Haydi. Asya biraz daha böyle vurarak git. Ha, haydi karşıya doğru. Haydi Asya. Bekle, acele etme. Ha, acele etme.
Wow.
Geç Nuriye. Haydi.
Hadi bakalım. Big Boss. Harikasın. Haydi. Karşıya gitsin. Allah. Hadi. Evet, altına gir, karşıya at. Haydi gel. Ha. Altına gir. Haydi olsun. Haydi geç.
Pazartesi gelemem de salı, çarşamba cuma gelirim inşallah.
Tamam öyle yap.
Pazartesi beşte bitiyor dersim.
Tamam.
Heh.
Hadi dört tane kaldı. Bitir bitir, dört tane kaldı.
Bitireyim mi?
Haydi.